4. Kap, İngilizce'de yürür, argoda ürür. Ertesi gün 3 Haziran'dı. 3 Haziran 1832. Paris ufkundaki yüklü fırtına bulutlarını andıran önemli olayların yaşanması sebebiyle tarihini belirtmek zorunda kaldığımız bir gün. Marius hava kararırken yüreğindeki büyüleyici düşüncelere dalmış bir halde her zamanki yoldan giderken bulvardaki ağaçların arasında kendisine doğru gelen Eponin'i fark etti. İki akşam üst üste, bu kadarı da fazlaydı. Hemen yolunu değiştirip bulvardan ayrıldı ve Mösyö sokağından Plumet sokağına girdi. Bunun üzerine Eponin hiç yapmadığı bir şey yaptı ve onu takip etti. Şimdiye kadar bulvardan geçerken onu izlemekle yetinmiş, onun yoluna bile çıkmamıştı. Sadece dün akşam onunla konuşmaya çalışmıştı. Böylece hiç fark ettirmeden onu izleyen Eponin, parmaklığın çubuğunu yerinden oynatıp bahçeye girdiğini gördü. "Bak sen, eve giriyor," dedi. Parmaklığa yaklaşıp çubukları tek tek yokladıktan sonra Marius'un yerinden oynattığı çubuğu kolayca buldu. "Bu kadarı da fazla," diye mırıldandı iç karartıcı bir ses tonuyla. Parmaklığın kenarına demir çubuğu korurmuşçasına oturdu. Burası tam da parmaklığın yan duvarla birleştiği yerdi. Orada Eponin'in hiç kimse tarafından fark edilmeyeceği karanlık bir köşe vardı. Düşüncelere dalmış bir halde, hiç kımıldamadan, adeta soluk bile almadan bir saate aşkın bir süre orada oturdu. Saat 10'a doğru Plumet sokağından gelip geçen 2-3 kişiden biri, yaşlı bir burjuva, bu ıssız ve adı kötüye çıkmış yerden aceleyle uzaklaşıyordu. Bahçe kapısının önünden geçerken parmaklıkların duvarla kesiştiği köşeden boğuk ve tehdit edici bir ses duydu. "Her akşam buraya geliyorsa hiç şaşırmam." Gözlerini çevresinde gezdiren yaşlı adam kimseyi göremedi. O karanlık köşeye bakmaya cesaret edemeyip büyük bir korkuya kapıldı ve adımlarını sıklaştırdı. Bu adam acele etmekte haklıydı. Çünkü birkaç saniye sonra duvarın dibi boyunca birbirleriyle aralıklı mesafelerle yürüyen ve sarhoş bir devriye birliğine benzeyen 6 adam Plumet sokağına girmişti. Bahçe kapısının önüne gelen ilki diğerlerini bekledi. Birazdan hepsi bir araya gelmişti. Bu adamlar alçak sesle konuşmaya başladılar. "İşte mekan burası," dedi içlerinden biri. "Bahçede kap var mı?" diye sordu diğeri. "Bilmem, her ihtimale karşı kemirmesi için bir kemik parçası getirdim." "Camı indirecek sakızın var mı?" "Evet." "Parmaklıklar eski," dedi içlerinden biri karnından konuşurmuşçasına. "Daha iyi," dedi bir başkası. "Testerenin dişleriyle gıcırdamayacak ve kesmesi kolay olacak."
Henüz hiç konuşmamış olan 6. adam bir saat önce Eponine'in yaptığı gibi çubukları tek tek yoklayıp her birini özenle sarstı. Sonunda Marius'un yerinden oynattığı çubuğun önüne geldi. Bu çubuğu yoklayacağı anda karanlıktan çıkan bir el kolunu tuttu. Adam göğsünün ortasından geriye doğru itildiğini hissederken çatlak bir sesin yavaşça kendisine bağırdığını duydu. "Köpek var." Aynı anda karşısında ayakta duran solgun yüzlü bir kız gördü. Beklenmedik olayların yarattığı türden bir sarsıntı geçiren adamın tüyleri diken diken oldu. Böyle adamların paniğe kapılmış vahşi hayvanlar gibi ürkmüş ve ürkütücü hallerini görmek kadar tiksinti verici bir şey olamaz. Geri çekilirken geveledi. "Bu sürtük de kim?" "Kızınız." Gerçekten de Thenardier ile konuşan Eponine'di. Eponine'in ortaya çıkması üzerine diğer beşi, yani Klekesu, Gulemer, Babet, Montparnasse ve Brujon hiç ses çıkarmadan, acele etmeden, gece insanlarına özgü kasvetli bir yavaşlıkla o tarafa yaklaştılar. Ellerinde ne olduğu anlaşılmayan aletler vardı. Gulemer, serserilerin kargaburun dedikleri eğri bir pense taşıyordu. "Vay canına, burada ne yapıyorsun? Bizden ne istiyorsun? Delirdin mi?" diye haykırdı Thenardier. Alçak sesle ne kadar haykırılırsa. "İşimizi neden engelliyorsun?" Gülmeye başlayan Eponine babasının boynuna sarıldı. "Buradayım, çünkü buradayım babacığım. Taşların üstüne oturmak yasak mı? Asıl sizin burada olmamanız gerek. Peksimet gönderildiği halde burada ne işiniz var? Magnon'a buradan iş çıkmayacağını söylemiştim. Ama sevgili babacığım, beni kucaklasanız da sizi görmeyeli ne kadar çok oldu. Demek Kodes'ten çıktınız." Eponine'in kollarından kurtulmaya çalışan Thenardier homurdandı. "Tamam, bana sarıldın. Evet, dışarıdayım. İçeride değilim. Şimdi çek git buradan." Ama babasını bırakmayan Eponine gönül alıcı sözlerine devam ediyordu. "Babacığım, bunu nasıl başardınız? Oradan çıktığınıza göre çok zeki olmalısınız. Bana anlatın. Ya annem? Annem nerede? Bana annemden bahsedin." "Bilmem, herhalde iyidir. Beni rahat bıraksana, çek git diyorum." "Hiçbir yere gitmek istemiyorum," dedi Eponine şımarık bir çocuğun cilvesiyle. "Sizi 4 aydır görmememe rağmen daha sarılmama izin vermeden beni başınızdan savuyorsunuz." Ve yeniden babasının boynuna sarıldı. "Ah, ama bu kadarı da saçmalık," dedi Babet. "Acele edelim," dedi Gulemer. "Aynasızlar gelebilir." Karnından konuşan haydut hecelerin üzerine basa basa şu tekerlemeyi söyledi. "Değil bayram değil seyran, neden öpsün seni baban?" Eponine 5 hayduda doğru döndü. "Bak sen, Monsieur Brujon. Merhaba Monsieur Babet. Merhaba Monsieur Claquesous. Beni tanıdınız mı Monsieur Gulemer? Montparnasse, nasılsın?"
"Tamam, tanışma faslı bitti. Merhaba, nasılsın? Bu kadarı yeter. Şimdi bizi rahat bırak," dedi Thenardier. "Tavukların değil, tilkilerin zamanı," dedi Montparnasse. "Gördüğün gibi bu mekanda işimiz gücümüz var," diye ekledi Babet. Eponin Montparnasse'ın elini tuttu. "Dikkat et," dedi. "Elini keseceksin, ceketimin içinde bıçak var." "Sevgili Montparnasse'ım," diye yanıtladı Eponin çok yumuşak bir ses tonuyla. "İnsanlara güvenmek gerek. Ben babamın kızıyım. Monsieur Babet, Monsieur Gueulemer, bu işi araştırmakla ben görevlendirildim." Eponin'in argo konuşmaması dikkat çekiciydi. Marius'u tanıdığından beri bu ürkütücü dili kullanmak onun için imkansız hale gelmişti. İskelete benzeyen sıska kemikli eliyle Gueulemer'in iri kaba parmaklarını sıktı ve devam etti. "Benim ahmak olmadığımı bilirsiniz. Benim söylediklerim her zaman doğru çıkar. Size kaç kere yardım ettim, bu iş için bilgi topladım. Kendinizi gereksiz yere tehlikeye atacaksınız. Sizi temin ederim ki bu evden hiçbir şey çıkmaz." "Yalnız kadınlar oturuyormuş," dedi Gueulemer. "Hayır, onlar taşındı." "Ama şamdanlar taşınmamış," dedi Babet ve Eponin'e ağaçların üzerinden tavan arasında dolaşan bir ışık gösterdi. Bu, çamaşırları asmak için kalkan Tuzen'di. Eponin son bir çabayla, "Tamam, oturanlar var ama çok yoksul insanlar. Bu kulübeden tek frank çıkmaz," dedi. "Lanet olası!" diye bağırdı Thenardier. "Evin altını üstüne getirdiğimizde sana içinde frank mı santim mi olduğunu söyleyeceğiz." Ve kızı iteledi. "Sevgili dostum Montparnasse," dedi Eponin, "size yalvarırım. Siz aklı başında bir gençsiniz. İçeri girmeyin." "Dikkat et, elini keseceksin," diye tekrarladı Montparnasse. Thenardier kararlı bir ses tonuyla araya girdi. "Defol cadı, bırak işimizi görelim." Montparnasse'ın elini bırakan Eponin, "Demek eve girmek istiyorsunuz?" diye sordu. "Biraz," dedi karnından konuşan haydut sırıtarak. Bunun üzerine sırtını parmaklıklara yaslayan Eponin, karanlıkta yüzleri şeytanları andıran, tepeden tırnağa silahlı altı hayduda alçak ve sert bir sesle meydan okudu. "Tamam o zaman, girmenizi ben istemiyorum." Hepsi şaşkınlıktan dona kaldılar. Bu arada karnından konuşanın sırıtması son bulmuştu. Kız devam etti. "Arkadaşlar, iyi dinleyin. Girmeniz mümkün değil. Şimdi konuşma sırası bende. Öncelikle bu bahçeye girer ve bu parmaklıklara dokunursanız bağırırım. Kapıları yumruklarım, herkesi ayağa kaldırırım. Altınızı birden aynasızlara yakalatırım." "Bunu yapar," dedi Thenardier alçak sesle Bujon'a ve karnından konuşana. Eponin başını sallayıp ekledi. "Üstelik en başta babamı yakalatırım." Thenardier yaklaştı. "İhtiyar, fazla yaklaşma."
Gerilerken homurdanan Thenardier, "Ama bunun nesi var?" diye ekledi. "Köpek." Eponin korkunç bir kahkaha attı. "İsteseniz de giremeyeceksiniz. Ben köpek kız değil, kurt kızım. 6 kişi olmanız umurumda değil. Siz erkeksiniz. Tamam ama ben de kadınım. Beni hiç korkutmuyorsunuz. Size canım istemediği için bu eve giremeyeceğinizi söylüyorum. Yaklaşırsanız havlarım. Size söyledim, köpek benim. Sizden hiç çekinmiyorum. Hadi yolunuza gidin, canımı sıkıyorsunuz. Nereye giderseniz gidin. Ama buraya gelmenizi yasaklıyorum. Sizde bıçak, bende eski terlikler var. Hiç aldırmıyorum. Hadi gelsenize." Ve ürkütücü görüntüsüyle haydutlara doğru bir adım atıp gülmeye başladı. "Sizden hiç korkmuyorum. Bu yaz aç kalacağım. Bu kış soğuktan donacağım. Bu ahmak erkekler bir kızı korkutacaklarını sanarak ne gülünç duruma düşüyorlar. Neden korkayım ki? Ah elbette. Sesinizi yükselttiğinizde yatağın altına saklanan cadaloz metresleriniz vardı ondan. Ben hiçbir şeyden korkmam." Bakışlarını Thenardier'e sabitleyip "Sizden bile," dedi. Sonra bir hayaletinkine benzeyen kanlı göz bebeklerini haydutların üzerinde gezdirdi. "Beni yarın Plumet sokağında babamın hançeriyle öldürülmüş bir halde bulmaları ya da bir yıl sonra cesedimi Saint Cloud rıhtımındaki ağlardan ya da Signes adasındaki çürümüş otlar, boğulmuş köpekler arasında toplamaları umurumda değil." Kuru öksürük yüzünden sözlerine ara vermek zorunda kaldı. Soluğu sıska ve güçsüz göğsünden bir hırıltı gibi çıkıyordu. Devam etti. "Sadece bağırmam yeter. Herkes buraya toplanır. Siz 6 kişisiniz, bense bütün dünyayım." Thenardier'in ona doğru bir hamle yapması üzerine "Yaklaşmayın!" diye bağırdı. Thenardier durup yumuşak bir ses tonuyla "Tamam, yaklaşmayacağım," dedi. "Ama bu kadar yüksek sesle konuşma. Kızım, bizim işimizi engellemek mi istiyorsun? Ama hayatımızı kazanmamız lazım. Demek artık babanı hiç sevmiyorsun." "Canımı sıkıyorsunuz," dedi Eponin. "Yine de yaşamamız, yemek yememiz gerek." "Geberin." Bunu söyledikten sonra parmaklığın kenarındaki taşa oturup şarkı söylemeye başladı. Kolum tombul, bacağım alımlı ve zaman geçiyor. Dirseklerini dizlerine, çenesini eline yaslamıştı ve ayağını umursamaz bir ifadeyle sallıyordu. Yırtık elbisesinden sıska köprücük kemikleri görünüyordu. Yandaki sokak lambası yüzünü ve tavanı aydınlatıyordu. Hiçbir şey bu yüzün ifadesi kadar kararlı ve şaşırtıcı olamazdı. Altı hırsız bir kız karşısında duraksamanın verdiği şaşkınlık ve endişeyle sokak lambasının gölgesinde toplanıp aşağılanmanın ve öfkenin izlerini taşıyan omuz silkmelerle tartışmaya başladılar. Kız onları sakin ve vahşi bakışlarla izliyordu.
"Bu kızın bir gerekçesi olmalı," dedi Babet. "İçeride sevgilisi mi var? Yine de bu işten vazgeçersek yazık olacak. İki kadın, arka avluda da bir ihtiyar. Perdeler hiç de fena değil. İhtiyar Yahudi olmalı. Buradan güzel iş çıkar." "Tamam o zaman siz içeri girin, işinizi görün," diye haykırdı Montparnasse. "Ben kızın yanında kalırım. Kımıldarsa..." Sokak lambasının ışığında ceketinin koltuğunun altında parıldayan bıçağının ucunu gösterdi. Hiçbir şey söylemeyen Thenardier alınacak her karara uyacakmış gibi görünüyordu. İçlerinde sözü en çok geçen ve bilindiği gibi bu işi ortaya atan Brujon ise henüz konuşmamıştı. Düşünceli görünüyordu. Hiçbir şey karşısında geri adım atmadığı ve sırf gösteriş olsun diye bir polis karakolunu soyduğu biliniyordu. Ayrıca arkadaşları arasında etkisini arttıran şiirler yazıyor, besteler yapıyordu. "Sen ne diyorsun Brujon?" diye sordu Babet. Bir süre daha sessiz kalan Brujon, başını farklı anlamlara gelecek şekilde birkaç kere salladıktan sonra nihayet sesini yükseltti. "Bu sabah dövüşen iki herife rastladım. Bu akşam rezillik çıkaran bir kadınla karşılaştım. Bunlar ayrı alamet değil. Hadi gidelim buradan." Ve uzaklaştılar. Giderken Montparnasse mırıldandı. "Umrumda değil. İsteseydiniz ona bıçağımın ucunu dokundururdum." Babet karşılık verdi. "Ben kadınlara el kaldırmam." Yolun köşesinde durup alçak sesle muammayı andıran şu sözleri ettiler. "Bu akşam nereye gideceğiz?" "Fantine." Thenardier, parmaklıklı kapının anahtarı üzerinde mi? "Elbette." Gözlerini onlardan ayırmayan Eponin geldikleri yoldan geri döndüklerini gördü. Duvarların ve evlerin kenarından sürünerek bulvara kadar peşlerinden gitti. Orada birbirlerinden ayrılan altı adamın karanlıkta erir gibi gözden kaybolduklarını gördü.